Camları kapamayı unuttum. O da benim şeyim, hatam. Bir anda indim aşağıya. İndim, ondan sonra tam köşeye döneceğim sırada komşu seslendi. Ya dedi, Betül Hanım dedi, koşun dedi, sizin dedi köpek dedi camın kenarına çıkmış dedi. Bir arkama dönmemle baktım tam şu balkonun köşesine kadar gelmiş. Ne yapacağımı şaşırdım bir anda. O kadar telaş ettim ki tam şey yaptım, arkamı yöneldim. Aman dedim, arkaya dikkat et ne olur geri git demeye kalmadan ayağın kaydığını gördüm. Bir adımla hemen kaptım havada. Aynen öyle. Düştü düştü. Evet, ayağa kaydı düştü. Kesinlikle görürdü. Kesinlikle. Kedi olsa hadi dört ayak üstüne düşer de köpek illaki bir şekilde bir yerine zarar. Aynen öyle. Bendeki refleks bir anda. Arkadaşım. Anne, anne. Kuşu.